Peki hastalar ilk hasta olduğunu nasıl anlıyorlar? Nereden anlıyorlar?
Bazen hiç anlamayabilirler. Kalp rezervi çok büyük olan bir organ. Sessiz kalp hastalıkları en tehlikeli olanlar. Mesela kapaklardan söyleyecek olursak aort kapak darlığı olan bir insan ilk belirtide yaşamını yitirebilir. Sol anadal hasta olan bir koroner hastası hiç ağrısı yokken, hiç sıkıntısı yokken ilk belirtide yaşamını yitirebilir. Buna benzer ritim problemi olan bir insan hiçbir şey fark etmezken ağır bir ritim bozukluğuyla yaşamını yitirebilir. Dolayısıyla en şanslı hasta şikayeti olan hastadır.
Şikayet olan.
Çarpıntı hissetmesi, nefes darlığı hissetmesi, yol yürürken göğüste ağrı girmesi aslında Tanrı'nın bir nimeti. Bunu uyarıyor sen doktora git diye. Dolayısıyla ağrım var diye üzülmesin insanlar, çarpıntım var, nefes darlığım var diye üzülmesin, hemen doktora gelsinler çünkü ilk uyarıyı almış oluyorlar. Özetle kalp hastaları normalde yürüdükleri bir mesafeyi o günlerde yürürken nefesleri daralıyorsa, çarpıntıları geliyorsa, düz yatakta yatamıyorlarsa, göğüse gelen bir baskı hissi varsa veya normalde olmayan herhangi bir şikayetleri varsa mutlaka bir kalp doktoruna gitsinler.
Gözükmeleri gerekiyor. Peki kaç yaşından sonra kalp hastalıkları başlıyor hocam?
Kalp hastalıkları doğumla beraber başlıyor. Hatta anne karnındayken başlıyor. Bugün artık anne karnındayken ultrason yapılarak, kalp ekosu yapılarak kalp kapaklarının, odacıklarının durumları tespit edilebiliyor. Dolayısıyla ilk kalp muayenesi anne karnında yapılmalıdır. Doğumsal bir kalp hastalığı var mı? Eğer düzeltilemeyecek bir doğumsal kalp anomalisi varsa doğum izni verilmiyor. Eğer düzeltilebilecek bir anomalisi tabii ki doğar doğmaz çocuklar ameliyat edilebiliyor. İlk 10 yaş içerisinde mutlaka bir kalp ekosu yapılmalı çocuklara. Gözden kaçan bir kalp kapak anomalisi var mı diye. O folklor oynarken, halı sahada oynarken, sokakta düşüp ölen çocukları ancak bu şekilde önleyebiliriz. Bir gizli aort darlığı varsa, doğumsal bir anomali varsa o ilk 10 yaş içinde test edilebilir. Daha sonra ilk 20 yaş içerisinde mutlaka kan yağları, kan şekeri, tansiyon birkaç kez kontrol edilmeli. Daha sonra risk durumuna göre tasnif ediyoruz. Ailesinde kalp hastalığı olan, erken kalp ölümleri olanlar 30 yaş ve diyabetik olanlar, diyabetik ve yüksek tansiyon olanlar 30 yaşından sonra, hiçbir problem olmayanlar 40 yaşından sonra yılda bir kez mutlaka bir efor testi, bir eko, bir akciğer filmi ve bütün kan biyokimyasını yaptırmalılar.
Yaptırmalılar.
Bunun yanında 40 yaş üzerinde olup stresli işi olan, sosyal sorumluluğu çok yüksek olan, kilolu, diyabetik herkesin mutlaka bir bilgisayarlı anjiyo yaptırarak gelecek 10 yılını görmesinde fayda var.